Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyazu Salihin'in 411. hadisi şerifine geldik. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor: Men khâfe edlece ve men edlece belagal menzile. Ela inne sil'atallahi gâliyetun. Ela inne sil'atallahil cennetu. Ravahu Tirmizi. Korkan kimse diyor Efendimiz Aleyhisselam geceleyin yol alır. Gece yol alan kimse de varacağı yere ulaşır. Aleyhisselatü Vesselam korkan kimse geceleyin yol alır. Gece yol alan kimse de varacağı yere ulaşır. İyi biliniz ki Allah Celle Celaluhu'nun metaı, malı pahalıdır. İyi biliniz ki Allah'ın metaı, yani Allah'ın malı cennettir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Hadisi bir daha tekrarlayalım. Korkan kimse geceleyin yol alır. Geceleyin yol alan da menziline ulaşır. Gideceği, varacağı yere ulaşır. Dikkat edin, Allah Celle Celaluhu'nun malı pahalıdır. Allah'ın malı da cennettir, metaı da cennettir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi İmam Tirmizi rivayet etti. Ayet-i kerimede İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve amvalahum bi enne lehumul cennet. Allah Celle Celaluhu müminlerin malları, müminlerin canları ve malları karşılığında cenneti ne yapmıştır? Satın almıştır diyor Efendimiz ayet-i kerimede Tevbe suresinin 111. ayet-i kerimesinde. Yine mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Ayet-i kerimede el malu vel banuna zinetul hayati dünya. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsüdür. Vel bakiyatu salihat. Diğer geriye kalanlar salih ameller. Baki kalacak olan güzel işler ise Rabbinin katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Bu da Kehf suresinde geçen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her cuma bize okumamızı tavsiye ettiği surelerden birisidir. Kehf suresinin 46. ayet-i kerimesinde geçiyor.
Geriye kalanlar, o geriye kalanlar nedir? Yani ahirette baki olanlar, baki olacak olanlar. Yani bu dünyada yediğiniz, içtiğiniz, çoluğunuz, çocuğunuz her şey burada kalıyor. Ama salih amel olanlar öbür tarafa gidiyor. Allah Celle Celaluhu'ya güzellikle sunduğunuz amelleriniz öbür tarafta. Eğer salih bir evlat yetiştirdiyseniz o sizin için salih ameldir zaten. Sadaka-i cariye hükmündedir o. Onun okuduğu Kur'an'da, kıldığı namazda hepsinde sadaka-i cariyedir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun ömrü anlatırken kendisinden sonra bıraktığı salih bir evlat, kendisinden sonra bıraktığı salih bir evlat onun ömrünün uzamasıdır diyor Aleyhisselam. Ömür nasıl uzar? İşte ardından bıraktığın salih bir evlat senin için ömrünün uzamasına sebeptir, vesiledir. Çünkü amel defteri kapanıyor. Amel defteri kapanmayan her kişi yaşıyor demektir. Ölmemiş demektir. Ölüm, eğer salih amelin yoksa zaten dünyadayken ölmüşsün sen. Eğer Allah'a sunacağın bir namazın yoksa, Allah'a sunacağın bir orucun, Allah'a sunacağın bir ayet, bir hadis, salih bir amelin yoksa zaten dünyada ölmüşsün sen. Senin illa da ölüp toprağın altına girmene gerek yok. Zaten senin işin burada bitmiş. Ama ölüp toprağa gömülen adamla senin aranda bir fark var. Belki bir şansın var. Kurtulma şansın var. Allah'a dönme şansın var. Belki o kaybettiğin şeyleri kazanma şansın var. Evet. Ayşe radıyallahu anh'dan gelen bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim diyor. يُحْشَرُ النَّاسُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حُفَاةً عُرَاةً غُرْلًا. İnsanlar kıyamet gününde yalın ayak, çıplak ayak ve çıplak bir şekilde üzerinde hiçbir elbise olmaksızın ve sünnetsiz olarak haşrolacaklar. Ayağında ayakkabı yok, üzerinde elbise yok, sünnet olmamış bir halde anadan doğma. Kultu ya Resulallah. Hazreti Ayşe annemize Peygamberimiz bunu söyleyince ya Resulullah demiş. Er-ricalu ve nisa'u cemiyen, kadın erkek karışık mı olacak? Herkes, kadınlar da erkekler de çıplak mı olacak? Yanzuru ba'duhum ila ba'din, birbirlerine bakacaklar yani. Kadınlar erkekler birbirlerine bakarlar o zaman.
Kâle ya Ayşe, el emru eşeddu min en yuhimmehum zâlike. Onların işleri başlarından aşkındır. Öyle bakamazlar. Öyle durum onların bunu akıllarına getiremeyeceği kadar ciddidir. Durum onların bunu düşünemeyeceği kadar iş ciddidir. Bir başka rivayette fi rivayetin el emru ahammu min en yanzura ba'duhum ila ba'din muttefakun aleyh. İş birbirlerine bakamayacakları derecede şiddetlidir. Birbirlerine bakamayacak derecede şiddetlidir. Hadisimizi Buhari, Müslim ve diğer hadis kaynaklarımızda da var. Yevme idin şe'nun yughnih. O gün onları o işten meşgul edecek, yani birbirlerine bakacak durumları olmayacak. Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor Abese suresinde. Evet. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Ayet-i kerimeleri şöyle bir alalım. Şöyle beraber okumaya gayret edelim inşallah. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Kişi o gün kardeşinden kaçacak. Kardeşinden, can kardeşim dediğin, aynı anneden babadan olan kardeşinden kaçacak adam. Ve ummihi ve abih, annesinden ve babasından kaçacak. Ve sahibetihi ve benih, eşinden kaçacak. Hanımından ve çocuklarından. Çocuklarından kaçacak. Çocuklarım dediği, ciğerparelerim dediklerinden kaçacak. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Her kişiyi o gün meşgul eden, yani yeterince meşgul edeceği bir şey vardır. Herkes o gün günahlarını düşünecek. Herkes o gün kusurlarını düşünecek. Kimsenin o gün birbirine bakacağı olmayacak. Şöyle diyelim, mesela dünyadayken çok yoğun olan bir adam düşünün. Onu ziyarete gitseniz bile sizinle ilgilenemeyecek kadar çok meşgul, çok yoğun bir adam düşünün. O sizin üzerinizdeki belki elbisenin rengini bile fark edemeyebilir. Ya da çok yoğun olan bir adamın siz size baktığını zannediyorsunuz ama adamın içerisinden öyle kıyametler kopuyor ki sizi göremiyor adam. Siz onu sizi gördüğünü zannediyorsunuz.
Allah'ın rahmetini ümit etmek bölümüne geldik. Konuyla alakalı ayet-i kerimeleri beraber okumaya gayret edelim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. De ki ey kendi nefislerine haksızlık etmiş olan kullarım, zulmetmiş olan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu bütün günahları bağışlar. O çok bağışlayan, çok merhametlidir. Bütün günahları bağışlar derken Nisa suresindeki 46. ayet-i kerimeyi unutmayacağız. O ayet bu ayeti ne yapıyor? İzah ediyor. Nedir o? Allah Celle Celaluhu kendisine ortak koşmak dışında bütün günahları bağışlar. Bir adam Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşmuşsa, Allah'ın huzuruna gelmişse Allah onu bağışlamıyor. Allah'a ortak koşmadan gidebilmek. Allah'ın huzuruna giderken, onun huzuruna varırken ortak koşmadan, şirk koşmadan gitmek lazım. Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna imanla göçmeyi Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. İmanla gidersek sıkıntı yok. Gerisi önemli değil. İmanla gidersek inşallah diğer amellerimiz de en azından imanın altına girdiği için onlar da ne olacaktır? Kabul görecektir. وَهَلْ نُجَازِي اِلَّا الْكَفُورِ. Biz nankörlük edenden başkasını cezalandırır mıyız? Aslında ve hel buradaki ma nucazi illel kefura o manada gelir. Yani biz sadece nankör olanı cezalandırırız. Sadece nankör olanı soru cümlesinden değil de onu diğer şekilde ele alalım. Hadisi ayet-i kerime Sebe suresinin 17. ayet-i kerimesi. Diğer ayet-i kerime inna kad uhiye ileyna ennel azabe ala men kezzebe ve tevella. Gerçekten bize vahyolundu ki azap yalanlayan ve yüz çevirenleredir. Azap yüz çevirenlere ve yalanlayan kimselere. Taha suresinin 48. ayet-i kerimesi.
Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Allah Celle Celaluhu rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Bu da Araf suresinde geçen bir ayet-i kerime, 156. ayet-i kerimesi. Ayetin tamamı şöyledir, onu da okuyalım. Bize bu dünyada da iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz tövbe ederek sana döndük. Allah buyurdu, kimi dilersem onu azabıma uğratırım. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır. Onu kötülükten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım. Allah Celle Celaluhu Allah'a inanan, ahiret gününe inanan, zekatlarını veren kimseler için Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti çok geniş. Ubade bin Samit'ten gelen rivayette radıyallahu anhu Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Men şehide en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve enne İsa abdullahi ve resuluh ve kelimetuhu elqaha ila Meryem ve ruhun minh ve ennel cennete hakkun ve nara hakkun edhalehu Allahul cennete ala ma kana minel ameli. Muttefakun aleyh. Kim Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah Celle Celaluhu'nun tek olduğuna, ortağı olmadığına, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın kulu olduğuna, elçisi olduğuna ve Meryem'e ilka ettiği kelimesi olduğuna şahitlik eder. Cennetin hak, cehennemin de hak olduğuna inanırsa, şahitlik ederse Allah Celle Celaluhu o hangi hal üzerinde olursa olsun onu cennetine koyar. Ameli ne olursa olsun cennetine koyacak. Belki biraz cehennemde fazla terleyecek ama sonunda cennete girecek. Eğer iman varsa o zaman cehennemde fazla da terlese en sonunda cennete girecek ama imanla öbür tarafa göçmeyi becerebilmek. Esas olan bu. Yani imanla öbür tarafa göçebilmek. Evet. Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayet. İmam Müslim'in rivayetinde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür diye şehadet eden kimseye Allah cehennemi haram kılar.
Hatta şöyle bir rivayet anlatılır. Diyor, cennetlikler cennete ayrılır. Cehennemlikler cehenneme ayrılır. Bazı cennete gidecek ama günahları olan Müslümanlar var. Kafirler onlara derler ki, ne oldu derler? Biz Allah'a ortak koştuk. Biz cehenneme gidiyoruz. Siz Allah'a inandınız, ibadet ettiniz, cehenneme gidiyorsunuz. Ne farkımız kaldı derler. Allah Celle Celaluhu onlar bu konuşmayı yaparken der ki, bu kullarımı bağışladım, cennete alın der. O cehenneme doğru götürülen, meleklerin cehenneme doğru sevk ettiği o Müslümanları Allah cehenneme koymadan çeker. Cennetime koydur. Allah Celle Celaluhu çok merhametli. Allah Celle Celaluhu o gün hiç gazap etmediği kadar gazap etmiştir. Ama Allah Celle Celaluhu'nun da rahmeti müminler için çok geniş olacak. Rahmeti her şeyi kuşatmıştır dedi ya ayet-i kerimede. Gerçekten de Allah Celle Celaluhu 100 rahmetle müminlere rahmet edecek. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun 100 tane merhameti, 100 tane rahmeti vardır. Bunun 99'unu kendisine almıştır. Bir tanesini kulları arasında paylaştırmıştır. İşte yaratıkları arasında. Hayvan diyor, onunla yavrusuna merhamet eder. Anne onunla yavrusuna merhamet eder. İnsanlar onunla birbirlerine merhamet eder. O bir tane merhametle. En merhametli dediğiniz adam bir tane merhametle, bir tane rahmetle. Çok şefkatlidir, çok merhametlidir, çok merhametli bir adam dediğiniz adam, o adamın merhameti hepsi bir tane. Allah Celle Celaluhu diyor, kıyamet kopunca o bir rahmeti de alır, 100'e tamamlar tekrar. Ve kıyamet gününde o 100 tane rahmetle kullarına merhamet eder. Artık onu hesap edin. Nasıl bir rahmet olacak? Evet. Ebu Zer radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yekûlullahu azze ve celle men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha ev azidu ve men câe bis seyyieti fecezâ'u seyyiyetin seyyiyetu misluha ev agfiru. Allah azze ve celle buyurur ki, kim bir iyilikle gelirse ona getirdiği iyiliğin 10 katı var. Bir iyilik yaptınız, Allah size 10 veriyor. Rivayetlerde 700 veriyor. 700'den kat kat veriyor. 1400, 2100, artık hesapsız Allah veriyor.
Veya arttırayım dedi. وَمَنْ جَاءَ بِسَيِّئَةِ فَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا. Kim de bir günah işlerse o işlediği günaha bir de karşılık verecek. Bir ceza verecek Allah. Bir günah işledin, bire bir. Ama sevap işledin, 1'e 10. Sevap işledin, 1'e 10, 1'e 700, 1'e 700'den kat kat, hesapsız veriyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi Allah Celle Celaluhu hesapsız verince o zaman sen cennete yaptığın amelle mi giriyorsun? Mümkün değil. Onun için Allah Celle Celaluhu bütün kullarını rahmetiyle cennetine koyuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade edince, kullar Allah'ın rahmetiyle cennete giriyor deyince sahabe-i kiram, ya Resulallah sen de mi? Evet ben de demiş, Allah'ın rahmetiyle cennete giriyor. Herkes Allah'ın rahmetiyle cennete giriyor. Kimse yaptığı amelin karşılığı olarak girmiyor. Ama biz yaptığımız amellerle Allah'ı hoşnut ediyoruz. Yaptığımız amellerle Allah'ı hoşnut ediyoruz. Ne yaparsak kendi kendimize yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Cenneti de kendimiz kazanıyoruz, cehennemi de. Onun için Allah'ı gazaplandıracak değil, Allah'ı hoşnut edecek, Allah'ın hoşuna gidecek ifadeler kullanmak lazım. Ve ayet-i kerimenin tefsirinde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, kim bir günahla gelirse, ayet-i kerimede geçiyor ya, kim bir günahla gelirse ona onun karşılığıyla veririz veya Allah buyuruyor ki bağışlarım. Kim bir iyilikle gelirse ona onunla karşılık veririm. Ev ezid dedi. Ya da arttırırım Allah buyurdu. Kim de bir günahla gelirse o günaha ceza olarak bir günah. Ama istersen bağışlarım. Allah Celle Celaluhu dedi ki veya bağışlarım dedi. Kim Allah'ın işine karışabilir? Şöyle bir hakkımız var mı? Allah Celle Celaluhu günah işleyen bir adamı attı cehenneme. Günah işleyen başka bir adamı da affetti. Ya Rabbim niye affettin diyebilir miyiz biz? Yahu sen günah işlemişsin zaten. Allah seni cehennemine atıyor. Onu da Allah Celle Celaluhu günah işlemiş ama bir ameli hoşuna gitmiş, onu cennetine alıyor. Kimle karışabilir? Allah'ın mülkünde. Zaten biz Allah'a ait değil miyiz? Allah Celle Celaluhu isterse cennetine, isterse cehennemine koyacak.
Ama Allah bize lütfetti de bizi imanla tanıştırdı. Kendisine iman etmemize, peygamberine iman etmemizi vesile oldu da Allah bunu ikram etti de bize. Onunla biz ne yaptık? Onunla cennetine gireceğiz. İmanla. Son nefeste imanla göçmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. وَمَنْ تَقَرَّبَ مِنِّي شِبْرًا تَقَرَّبْتُ مِنْهُ ذِرَاعًا. Kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. وَمَنْ تَقَرَّبَ مِنِّي ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ مِنْهُ بَاعًا. Kim de bana bir arşın yaklaşırsa ona bir kulaç yaklaşırım diyor. وَمَنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً. Kim bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim diyor Allah Celle Celaluhu. وَمَنْ لَقِيَنِي بِقُرَابِ الْأَرْضِ خَطِيئَةً لَا يُشْرِكُ بِي شَيْئًا لَقِيتُهُ بِمِثْلِهَا مَغْفِرَةً. Ravahu Müslim. Kim bana dünya dolusu günahla gelirse ama Allah'a ortak koşmazsa ben de ona dünya dolusu bağışlamayla karşılık veririm. Yeter ki imanımız olsun. Yeter ki imanla göçelim. Allah Celle Celaluhu ile beraber başka bir varlığı kabul etmeyelim. Allah'ın sıfatlarında, isimlerinde, rububiyetinde, uluhiyetinde tevhid, bu çok önemli. Allah'ım sen göğe müdahale edersin de yeryüzüne müdahale edemezsin. Sen benim işlerime, hayat tarzıma karışamazsın diyemez bir Müslüman. Allah her şeyine karışır. Senin çocuğunu yetiştirmene de, senin yaşamına da, eve girişine, evden çıkışına, her şeyine karışır Allah. Bizim inandığımız Allah Celle Celaluhu kitabını indiren, peygamberini gönderen, peygamberini de model olarak bize gösteren Allah Celle Celaluhu o ne yaptıysa ona göre hareket etmek, o ne yaptıysa ona göre yaşamak. Peygamber nasıl yediyse, nasıl içtiyse, nasıl giyindiyse, nasıl yürüdüyse, evine nasıl girdiyse, evinden nasıl çıktıysa, çocuk eğitimini nasıl yaptıysa, aile hukuku nasıl idiyse, ailesine nasıl davrandıysa buna göre ne yapmak lazım? Buna göre yaşamak lazım.
Hadisimizi İmam Müslim zikir bölümünde rivayet ettirir. Cabir radıyallahu anh'dan gelen bir rivayet şöyle dedi: Câe a'rabiyyun ila nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya Resulallah mel mucibeten kâle men mâte la yüşriku billahi şey'en dehalel cenneh ve men mâte yüşriku bihi şey'en dehalen nâr. Ravahu Müslim. <coughs> Bir bedevi Efendimiz Aleyhisselam'a geldi ve ey Allah'ın Resulü, kişinin cennete ve cehenneme girmesini gerektiren şeyler nelerdir? Kişinin cennete ve cehenneme girmesine sebep olan nelerdir? Gerektiren şeyler nelerdir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a ortak koşmadan ölen cennete girer. Allah'a ortak koşmadan ölen cennete girer. Allah'a şirk koşarak ölen de cehennemi boylar. Allah Celle Celaluhu'ya ortak koşarak Allah'ın huzuruna giden de cehennem olur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadisimizi İmam Müslim rivayet ettiler. Rabbim ümit ile korku arasında yaşamayı hepimize nasip-i müyesser kılsın. Bununla hadisi şerifi bitirmiş olalım. Gelecek hafta inşallah yine ümitle Allah Celle Celaluhu'ya ümit bağlamakla alakalı hadis-i şeriflere devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamber Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.